Panorama News Haber Portalı'nın YouTube kanalında bir videomuzda daha beraberiz. Hoş geldiniz. Yabancı plakalı aracımızı Türkiye'ye götürüp orada Türk plakasına çevirip Türk trafiğine kaydettirip ama geçici olarak gidişlerde bunu Türk plakasıyla Türkiye'de nasıl kullanacağımızı, bu hakka kimlerin sahip olduğunu tek tek bir videomda anlatmıştım. Bu videomuz çok ilgi gördü. Ancak arkasından da birçok soru geldi. Bu konuda, yani bu misafir plakalı, mavi plakalı veya yabancıdan yabancıya araç dediğimiz veya tax free car dediğimiz bu araçlarla ilgili, yani Türk trafiğine kayıtlı bu araçlarla ilgili de 185 gün yurt dışında yerleşik olma şartı var. Bununla ilgili hem karıştırılıyor hem de sorular geldi. Ben de bunların hepsini bir toplayıp tek videoda sizlere izah etmeye veya soruları cevaplandırmaya çalışacağım. Videonun başında hemen söyleyeyim. Ben bu araçlar her ne kadar teknik ismiyle geçici ithalat kapsamında yabancı taşıtlar geçici giriş karnesi veya yabancı taşıtlar geçici giriş formu yoluyla alınabiliyorsa da bunlara ben halk dilindeki misafir plaka, mavi plaka ve daha çok misafir plakalı araçlar diye ifade edeceğim. Şimdi demin söyledim, iki türlü belge yoluyla geçirilebiliyor bu araçlar. Hemen tekrar edelim hızlı bir şekilde. Birincisi yabancı taşıtlar geçici giriş karnesi ki bununla Touring kurumuna gidiyorsunuz. Touring kurumuna bir teminat gösteriyorsunuz. Onunla birlikte bu araçların Türk trafiğine tescili mümkün. İkinci olarak da yabancı taşıtlar geçici giriş formuyla yapılabiliyor. Bunda ise gümrük idaresine direkt başvuruyorsunuz. Teminatı da gümrük müdürlüğüne yatırıyorsunuz. İkisi arasındaki tek fark bu ama nihayetinde yine Türk trafiğine tescil ediliyor bu araçlar ve o şekilde verilen en fazla 24 ay, her defasında 24 ay uzatılmak üzere bu araçlar Türkiye'de MA'dan MZ'ye kadar verilen Türk plakalarıyla kullanılabiliyor. Bu haktan kimler yararlanabiliyordu? Yurt dışında yerleşik olanlar, yani bir ikamet tesis edenler, yani geçici olarak bulunmayanlar. Ama yurt dışında ikamet tesis edip yurt dışında en az 185 gün bulunup o aracını Türkiye'ye götürenler. Kimler bunlar? Türk vatandaşları faydalanamıyor, çifte vatandaşlar faydalanamıyor. Ancak tamamen yabancı olan veya yabancı ülke vatandaşlığı yanında mavi kartı varsa Türkiye'ye götürdüklerinde bu araçlarını geçici çalışma amacıyla gidiyorlarsa veya öğrenim görme amacıyla gidiyorlarsa bunların hakları var. Yabancı plakalı araçlarını Türkiye'de Türk trafiğine kaydettirip misafir plakayla kullanabiliyorlar. Her defasında 24 ay izin alarak. Bunların içerisinde de yine o videoda da söylemiştik. Yurt dışı bir emekli kurumundan emekli olan kişilerdense çalışma veya öğrenim şartı aranmıyordu. Bu konuda mavi kartlılar yabancı sayılmıyor. Çünkü bunlar, yani yurt dışından emekli de olsa mavi kartlı Türkiye'de yabancı plakalı aracını getirip kullanamaz emekli olan kişiler. Yani çalışma ve öğrenim şartını yerine getirmeleri gerekiyor. Yurt dışından emekli olsa bile bu mavi kartlı vatandaşlarımız. Çünkü mavi kart aynı zamanda mavi kart hakkı sahibi kişiye Türkiye'de süresiz sınırsız oturum hakkı veriyor. Lakin tamamen yabancı da olsa kişi sadece Türkiye'den emekli ise bu kişiler de çalışma veya öğrenim şartını yerine getirmeden bu haktan onlar da faydalanamıyor. Bunların dışında Türkiye'de kurulu bir şirketin temsilcisi ve imzaya yetkilisi olarak, ki bu da ana sözleşmesinde, şirket ana sözleşmesinde gösteriliyorsa, bu kişiler de Türkiye'ye yabancı plakalı araçlarını götürebiliyorlar. Tabii ki Türk vatandaşı veya çifte vatandaşlar bu haktan faydalanamıyor. Diğer bir kuralımız da ticari araçlar bu kapsamda götürülemiyor. Tamamen özel kullanıma mahsus araçlar olması gerekir bunların. Yani ticari araçlar işte tırımdır, kamyonumdur. Bunlar götürülemez. Bu kapsamda Türk plakası takılarak Türkiye'de kullanılamaz. Ancak şunu da söyleyelim. Burada sadece kara taşıtları söz konusudur. Yani özel kullanıma mahsus olsa bile bir perma hakkında olduğu gibi işte hava veya deniz araçlarını Türkiye'ye götürüp tescil ettirip o şekilde ruhsat alıp kullanamazsınız. O videomuzda belirtmediğimiz bir konu da şuydu. Bu kapsamdaki uygulamada, yani misafir plakalı araçlar uygulamasında 185 gün kuralı çalışmaya veya öğrenim görülmeye başlandığı tarihten geriye doğru 185 gün yurt dışında kalma şartı vardır. Yani burada ilk girişten itibaren değil, Türkiye'de ilk çalışmaya başlanılan tarihten veya öğrenim görüyorsanız öğrenime başlanıldığı tarihten geriye doğru bir yıl içerisinde yurt dışında kesintili veya kesintisiz bulunma zorunluluğu var. Bu konuda biraz sonra hem sorular olacak hem de örnekler vereceğim size. Şimdi bu genel tekrardan ve bilgilerden sonra 185 gün kuralı ile ilgili not aldığım sorulara bir geçelim. Gerçekten de en çok sorulan sorulardan biri, Türkiye'ye gelip ikamet ettikten bir süre sonra çalışmaya veya öğrenim görmeye başlayan mavi kartlı veya tamamen yabancı kişi yurt dışında adına kayıtlı özel kullanıma mahsus taşıtını misafir plaka kapsamında getirme hakkı var mıdır diye sormuşlar. Evet, demin de bahsetmiştim. Var, fakat bunlar çalışmaya veya öğrenime başladıkları tarihten geriye doğru 185 gün yurt dışında bulunmaları gerekiyor. Bunu hemen bir örnekle anlatayım. Diyelim ki Almanyalı mavi kartlı Şamil Bey kardeşimiz var ve 18.10.2020'de Türkiye'ye gidiyor. Orada ikamet etmeye başlıyor ama kendisi yurt dışında yerleşik. Fakat kendisi 18 Ağustos 2021 tarihinde ilk defa çalışmaya başlıyor. Eskişehir'de diyelim veya Eskişehir'de oturuyor. Anadolu Üniversitesi'nde öğretime başlıyor 18 Ağustos 2021 tarihi itibariyle. Şimdi burada ne diyorduk kural? Demin de belirttiğimiz gibi çalışmaya başladığı veya öğrenime başladığı tarihten geriye doğru 185 gün kesintili veya kesintisiz bulunması gerekiyor kendisinin yurt dışında. Ama burada baktığımızda 18 Ağustos 2021 tarihinden geriye doğru baktığımızda kendisi yaklaşık 10 ay Türkiye'de kalmış. Yani 185 günden fazla, 6 aydan fazla kalmış, 304 gün. Dolayısıyla 185 gün kuralını yerine getiremediği için kendisi daha sonradan yurt dışında Almanya'daki Alman plakalı aracını getirip Türk trafiğine kaydettirip misafir plaka alma hakkı yok. Bu şartı yerine getiremiyor. Bunun için kendisinin yurt dışına çıkıp en az 185 gün kesintili ve kesintisiz bulunması gerekiyor. Şayet Şamil Bey, bu örneğimizdeki Şamil Bey 18 Ekim 2020'de girdikten sonra yaklaşık bir 4 ay sonra 15 Şubat 2021 tarihinde çalışmaya başlasa veya öğrenime başlasaydı 6 ayı geçirmemişti. 245 gün, yani 185 gün yurt dışında kalmış olacaktı. 185 gün kuralını yerine getirdiği için Almanya'daki Alman plakalı aracını Türkiye'ye daha sonradan da olsa, Şubat'tan itibaren de olsa getirip Türk plakası yani misafir plaka alıp kullanabilme hakkı var. Diğer bir sorumuzda mavi kart sahibi gurbetçimiz misafir plaka uygulaması kapsamında yabancı plakalı taşıt getirebilmesi için Türk vatandaşlığından çıktığı tarihten sonra yurt dışında kalması yani 185 gün kuralını yerine getirmek zorunda mıdır diye bir sorumuz var. Gerçekten de güzel bir soru. Bu soruya evet zorunda diye cevap vermek zorundayım. Türk devletinden izin alarak başka bir ülke vatandaşlığına geçenler mavi kart hakkı sahibi oluyorlar. İşte Türk vatandaşlığından çıktıkları tarihten itibaren, çünkü o tarihten itibaren tamamen yabancı sayılıyor bu kişiler. O zaman bu 185 gün yabancı vatandaşken mavi kartlı da olsa yurt dışında bulunma, yani 185 gün yurt dışında bulunma şartını yerine getirmesi gerekiyor. Örnek vereyim hemen. Demin örnek verdiğimiz Şamil Bey, Almanyalı gurbetçimiz, diyelim ki 18.9.2019'da Türkiye'de çalışıyordu. O zaman çifte uyrukluydu. Yani çifte vatan, hem Alman hem Türk vatandaşı. Fakat kendisi daha sonra 18 Temmuz 2020'de Türk vatandaşlığından çıkıyor, izinle çıkıyor ve mavi kartlı oluyor. Ama çalışması da devam ediyor. Şimdi bu durumda Şamil Bey 18 Temmuz 2020'den geriye doğru 185 gün, yani Sadece Alman vatandaşı olduğu sürede artık mavi kartlı olarak 185 gün yurt dışında bulunması, Almanya'da veya yurt dışında bulunması gerekiyor. Eğer bulunmazsa 185 gün kendisi aracını getirip Türk plakasıyla, yani misafir plakayla kullanma hakkı olmuyor. Diğer bir sorumuz da Türk trafiğine kaydedilmek üzere getirilecek taşıtın yurt dışında satın alındığı tarih ile ilgili bir kısıtlama var mıdır? Bu güzel bir soru. Herhangi bir kısıtlama yok. Şamil Bey istediği zaman ister Türkiye'deki çalışmaya başladıktan sonra da olabilir, önce de olabilir. Bu aracı üzerine Almanya'da alabilir. Hiçbir sorun yok bunda. Hatta yaş sorunu da yoktur. Yani son model araba da alabilir. Çok eski 20 yıllık bir araç da alabilir. Yaş sınırı da yok bu araçlar için. Diğer bir sorumuza geçelim. Türk trafiğine kaydedilmek üzere taşıt getiren kişinin işten ayrılması veya öğreniminin sona ermesi durumunda ne yapması gerekir? Tabii ki böyle bir durumda hemen 30 gün içerisinde, mevzuata göre 30 gün içerisinde gümrük idaresine başvurması gerekir. Aracı yurt dışı etmesi gerekir veya terk etmesi gerek gümrüğe veya bu biraz sonra bahsedeceğim, yabancıdan yabancıya araç piyasası var, satabilir, devredebilir bir başkasına ama bu 30 günlük süre geçmeden bunu yapması gerek. Yani kendisi çalışıyorken yapması gerekiyor bunu. Devir yapabilir, satabilir. Onunla ilgili bir sorumuz da var zaten. Şöyle diyor, yabancıdan yabancıya satış kapsamında, yani Türkiye'deki bu piyasada, bu kapsamda getirilen taşıt Türkiye'de bir başka kişiye hangi şartlarla satılabilir? Şimdi buradaki şartımız aynı şartlara sahip biri olması gerek satacağımız kişinin. Şamil Bey mesela diyelim ki çalışması devam ediyorken bunu aynı şartlara haiz başka birine satabilir. Örnek diyelim Hollandalı Suna Hanım orada eğitimine başlamış. Eğer aynı şartları taşıyorsa, yani Suna Hanım çalışmaya başladığı veya öğrenime başladığı tarihten geriye doğru 185 gün kuralını yerine getirebiliyorsa, yurt dışında yerleşik bir kişi ise ve mavi kartlıysa elbette ki buna satış yapılabilir ama bu satışın ilgilinin ülkesinde, yani Almanya'da bunun satışının yapılması gerekir veya Hollanda'da tescilinin yapılması gerek veya bu ülkede yapılamıyorsa bu ülkelerin Türkiye'deki temsilciliklerinde yapılıp bunun da gümrüğe belgelendirilmesi, yani gümrüğün refakatinde bu devrin yapılması gerekiyor. Diğer bir sorumuza geçelim. Yabancıdan yabancıya satış, yani bu misafir plakalı araçların satışı ve devrinde de yurt dışı yerleşiklik şartı aranır mı diye sormuşlar. Demin söyledim. Suna Hanım örneğini vermiştim. Evet, onlar da bu şartı yerine getirmesi gerek. Burada Yeniden tekrar edersek devreden kişi, diyelim ki Şamil Bey hala çalışıyor ve öğrenimini görüyor olması gerekir ki zaten kendisi Türkiye'de. Alacak kişi de çalışmaya başladığı veya öğrenime başladığı tarihten geriye doğru kesintili veya kesintisiz yurt dışında 185 gün bulunmuş olması gerekiyor. Aynı zamanda da Suna Hanım'ın Türkiye'de bu öğrenimi veya çalışmasının kesintisiz olarak devam ediyor olması da gerekiyor. Yani şöyle diyeyim, diyelim ki Suna Hanım gitti, bir iki ay sonra orada çalışmaya ve öğrenime başladı ve devam ederken Şamil Bey'den bunu alır. Çünkü sadece 2 ay Türkiye'de kalmış, 6 ayı geçirmemiş. 6 aydan fazla bir süre yurt dışında Hollanda'da kalmış. Diğer ilginç bir soru şöyle. Mavi kartlı yurt dışından emekli de olsa çalışmadıkça veya öğrenim görmedikçe bu kapsamda misafir plakalı araç Türk trafiğine tescil edip kullanamaz. Geçici olarak da olsa kullanamaz. Şöyle bir soru gelmiş. Yurt dışından ve Türkiye'den emekli her iki taraftan da ve mavi kartlı olan mavi kartını iptal ettirirse çalışma ve öğrenim şartı olmadan misafir plakalı araç getirme veya alma hakkı kazandı mı? Yani hem getirme hem de Türkiye'de yabancıdan yabancıya satış ile alabilir mi demiş. Tabii ki bu biraz kaçamak bir soru. Neden? Çünkü emeklinin çalışma veya öğrenim görme şartı yok. Tamamen yabancı olursa ben mavi kartımı vereyim, feragat edeyim bundan. O zaman ben tamamen yabancı olurum ve bu aracımı hiç çalışmadan, emekliyim zaten yurt dışından, örnek Şamil Bey diyelim Almanya'dan emekli, hiçbir çalışma veya öğrenim şartı olmadan bunu kullanabilirim veya misafir plakalı araca çevirebilirim diye. Hayır, maalesef böyle bir şey mümkün değil. Ancak ve ancak Türkiye sizin tamamen vatandaşlıktan çıkarırsa, bakın çıkma değil, çıkarılma halinde bu durumda ancak yabancı olursunuz ve mavi kart hakkınız olmaz. Ben mavi kartlıyım. Mavi karttan çıkma diye bir şey yok mevzuatımızda. Mavi kartlının işte mavi kartlılar kütüğünden silinmesi veya atılması diye bir şey söz konusu değil. Onun için bu soruya maalesef mümkün değildir diyorum. Siz mavi kartınızı geri iade edemezsiniz, iptal edemezsiniz. Onun için de bu aracı yurt dışından da emekli olsanız getirebilmek ve Türkiye'de misafir plakalı araç olarak kullanabilmeniz için mutlaka çalışma veya öğrenim şartını yerine getirmeniz gerekiyor. Evet, ben elimden geldiğince soruları cevaplandırmaya, akla gelenler veya benim işte yayınladığım videoların altına gelen yorumlardan çıkarttığım sorular bunlar. Başka sorularınız varsa yazabilirsiniz. Konsolosluklarımızı veya Türkiye'de Gümrük Müdürlükleri veya Gümrükler Genel Müdürlüğü'nü, Ticaret Bakanlığı'nı arayıp bilgi alabilirsiniz. Panorama News Haber Portalı'nın YouTube kanalında bir videomuzda daha beraberdik. Başka bir videomuzda buluşmak üzere. İyi günler.